Tarımsal kuraklık Trakya'da hububat ekili alanları olumsuz etkiledi. Türkiye'nin önemli buğday üretim merkezlerinden Trakya'da, iklim değişikliğinden kaynaklanan tarımsal kuraklık üreticileri endişelendiriyor.
Uzun yıllardan beri e, baş gösteren yine iklim değişikliğinden kaynaklanan yağışlarımızın düzensiz düşmesi, az düşmesi bu sene de had safhada. E, Eylül ve e, ek, pardon Ekim ve Kasım aylarında yapılan ekimlerde e, buğday ve arpa çıkışlarımız geç ekildiği ekilenlerde gerçekten çok güzel çıkmıştı. O, o dönem yağmurlarda yağdığı için e, erken ya da geç olanlar birbirine yetişmişti zaten. Fakat e, ondan sonraki yağışlar hem azaldı hem düzensiz hale geldi. Yaklaşık Kırklareli'nde iki iki buçuk aydan beri e, pek öyle ele avuca sığan yağmurlar olmadığından dolayı bu sene de e, bitkisel üretimde e, tarımsal kuraklık baş göstermeye başladı. E, yazın da e, kurak geçmesinden kaynaklanan sebeplerden dolayı buğdaylarda aşırı sararmalar meydana gelmeye başladı. E, buğdayın kök yapısı değişmeye başladı. Acilen e, yağmura ihtiyacımız var. Bu şekilde e, devam eder ise buğdayda verim ve kalite kaybına e, yaşayacağız. Bu yüzden de üreticimiz e, dört gözle bugünlerde acilen yağış beklemekte. Şimdi kar yağışı maalesef ki e, merkezde olmadı. Balkanlarda oldu. E, orada yağan yağmurlar tabii ki barajlarımızı ve ormanı etkiledi. Ama onlar da belirli seviyelerde kaldı. E, soğuk, buğdayın belirli bir dönemde tabii ki üşümesi lazım. Bu da verimi ve kaliteyi arttırıyor. Ama e, yağış olmadığı için e, buğdayda e, dediğim gibi e, tarımsal kuraklık had safhada. Bu yüzden acilen üreticilerimizin yağmura ihtiyacı var.